Emir, hemen açalım mı? Tadını merak ediyor musun? Videoyu fazla uzatmayalım.
Ben merak ediyorum hakikaten.
İnsanları merakta koymayalım.
Evet.
İnsanların kotasını fazla fazla yemeyelim. Açalım hemen bakalım ucuz gofretlerden ne farkı varmış bu seksen beş liralık gofretin. Tanesi kırk iki buçuk liraya geliyor Emir.
Hakikaten.
Haberin var mı?
Önünde X iki yazıyor. Ben de tam ee,
Ee, kırk beş mi? Bilmiyordum.
kırk iki buçuk liraya geliyor Emir.
Ha, tabii ki.
Bunun bir tanesi kırk iki buçuk lira. Çok pahalı. Ya muhtemelen tabii ki ucuz gofretler kadar değildir ama yani ne farkı var? Önce siz bakın. Eşitlik olsun. So, en son ben bakacağım, tamam mı? Dökmeyin ama ha. Gofretin çıtırtısı çok güzel. Çok o, çok taze bir gofreti var ama içindeki şey çok s-, kalın ya. Şu kısım var ya, şu kısım.
ama kalın olması daha iyi.
Ama yoğun bir kalınlık var yani, çok yoğun.
Ha evet evet.
Yoğun değil mi?
Bence bence de çok yoğun, biraz kuru sanki çikolataları da.
İçi, içi şey, evet içi ama dışı çok kıtır kıtır. Emir, sen ne diyorsun?
Ya onun üzerinden sekiz bence çok iyi.
on üzerinden sekiz sence çok iyi. Kerem?
Ben de yani sevdim, yedi falan diyebilirim.
Yani seksen beş lira eder mi?